Saçma sapan iş yapmayın. Kapat kamerayı. Çözün şunu da. Makas mı getiriyorsun? Ne getiriyorsanız getirin. Saçma sapan iş yapmayın. Ben bunun hesabını sormazsam bana da Sefa demesin. Siz benim bu şekilde videomu çektiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Babam hatırlıyorsanız benim yüzüme şeyi vurdu. Her şeyi yaptı. Bu sefer onlar streç filmle intikam alacak. Babamı, babam oyun oynadığını sanacak ama biz ondan intikam alacağız. Yani şimdi video geçiyoruz çünkü stres, babamı strese saracağız arkadaşlar. Stres geçiyor. Arkadaşlar hatırlıyorsanız yumurta ödülünü ben kazanmıştım. Babam istediğim yapacaktı. Şimdi babamı çağırıyorum. Tuzak başlasın. Babacığım gelir misin?
Ne oldu oğlum?
Video çekeceğiz.
Video mu?
Hı hı.
Ne videosu çekeceğiz oğlum?
Ben videoyu planladım. Senin streç filme saracağız. Penaltı challenge oynayacağız. Senin burnunu kırmıştım. Bu sefer öyle bir hata olmayacak.
Neden streç filme saracağım beni?
Baba yani streç filmde ol olmasını istiyorum yani. Streç filmde yapabilecek misin, yapamayacak mısın? Sonra beni de streç filme saracağım. Acaba yapabilecek miyim, yapamayacak mısın?
Seni de saracağız.
Evet, ben de saracağım.
Tamam.
Tamam.
Kabul.
Hadi gel. Açtığımız top setiyle oynayacağız bu arada.
Açtığımız top setiyle.
Ben hemen çıkartıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, babamı sarıyoruz. Oyunumuz için.
Daha ne kadar saracağım acaba?
Arkadaşlar bitti.
Ben böyle oğlum nasıl kalecilik yapacağım ben böyle?
Baba yumurta arasını ben kazanmıştım.
Ee,
İstediğimi yapıyorsun.
tamam, onun istediğin için yapıyoruz işte bunu da. Kalecilik yapacağız böyle.
Hayır baba, sana tuzak kurduk.
Ne?
Sana tuzak kurduk.
Ne tuzağı?
<laughs> İçeride dümen kapı var, sulu boya var, pastel boya var.
Ee?
Her tarafını boyayacağız.
Saçma sapan iş yapmayın. Kapat kamerayı. Çözün şunu da. Makas mı getiriyorsun? Ne getiriyorsanız getirin. Saçma sapan iş yapmayın.
At topu kızım babana, at. At. At Tuğsem, bir daha at.
Bak şimdi yüzümün üstüne düşeceğim. Yapmayın. Oğlum.
Tuğra önce bir sandalye getir, oturttur babanı anne.
Hayır hayır. Sandalye mandalye. Oğlum çözün beni ya vallahi.
Hadi git getir Tuğra.
Arkadaş kaç kat açtınız beni ya.
Yavaş. Tuğsem at babana topu kızım.
Of.
Yakından at Tuğsem.
Getiriyorum.
At kızım at.
Oğlum.
Oturabilirsiniz Sefa Bey.
Yoksa düşeceksin. Otur bence de. <laughs> Sağlığını düşünüyorsan otur. At kızım topu at. At babana kızım.
Anne.
Bu da şeytan taşlıyor mübarek. Bak hele durdum ya böyle.
Anne sıkılmıyor, sıkılmıyor.
Atın atın.
Sıkar mısın?
Otur.
Oğlum.
Otur baba.
Yapma. Bir dakika, benim oturmam için yardımcı olma. Hakikaten oturamıyorum ya. Duramıyorum. Dur. Dur düşerim.
Bak.
Oturamıyorum ben ya.
Otur.
Oturamıyorum, yok kırılmıyor. El, elim orada.
Lan bekle. Sağ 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 biraz.
Tutuyorum tutuyorum otur.
Sağ biraz kanada doğru. Kanada doğru. Kanada doğru. Yakında benim işim var. İstersen fark edebilirsin.
<laughs> Park etti.
Bekle. Aa, bekle saçını. Yapı. Şap. Şapkalı defa. Şapkalı defa.
Değil mi? Bak elimi çözün, ben onu size sıkayım. Tamam mı? Ondan sonra geri elimi bağlayın. Elimi çözün.
Tuğra bunu böyle bir tut.
Elimi çözün.
Tut Tuğra şöyle tut anne.
Elimi çözün.
Tut babanı gör orada.
Arkadaşlar babam yandı. Ay baba. Tıraş mı olacaksın acaba? Tıraş mı? Ay saçını da bulalım. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi.
Ağzına sürme Tuğra.
Oh.
Tuğra, Tuğra sakalını iyice sür de belki tıraş olur. Heh, oradan al sakalını.
Tıraş olmak için
Heh, heh, sür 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 Tuğra sür. Sür biraz daha.
babacığım sen yaşlanmış mıydın? Oğlum, anne, anne daha var ver ver.
Ben bir şey diyeyim mi? Gözüm yanıyor bak. Siz şaka yapıyorsunuz ama gözüm hakikaten yanıyor benim şu anda. Mentollü çünkü bu. Nefes alamıyorum, nefes.
Tuğra <laughs> ağzına burnuna sürme.
Gece çıksa hayalet sanırsın.
<laughs>
Adam bayılacağız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gözlerimi aç, burnuma.
Tuğra gözlerin burnunu da peçeteyle bir al Tuğra. <laughs>
Bak, bir şey söyleyeceğim.
Tamam bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam şaka, güzel, her şey hoş, tamam iyi güzel. Ama hakikaten nefes almamı engellemeyin bak.
Baba daha başlandı.
Tuğra, Tuğra. Peçeteyle burnunu ağzını sil hadi. Tuğsem de...
Ellerimi yıkayayım ben de.
Tamam bir dakika dur. Tuğsem gel.
Gözlerim yanıyor ya, gözlerim.
Tuğsem al. Tuğsem.
Anne onu da açacağım.
Al. Al bu tokaları götür babana tak. Al. Al bunu da al. Tuğra peçete aldın mı oğlum? Al kızım al. Al kızım. Hadi götür babaya tak.
Biliyor musun?
Hadi bu gözünü burnunu sil. Heh. Önce gözlerini sil sonra burnunu sil.
Bastırma çok.
Ben açabiliyorsun.
Ben yardımcı
Ben.
Tamam burayı da, burayı da sil- öbür tarafı da silsene.
olayım mı? Tuğra bence şimdi ne yap biliyor musun?
Tamam mı?
Aa.
Pastel boyalarını getir.
Şimdi bak bak akıl, aklı sen veriyorsun değil mi? Bu akıl da senden çıktı.
Burnunu silmediğim kalmıştı.
Aslında bir sürpriz ben geldim.
Tuğsem hadi tak.
O ne?
Tuğra o belli olmuyor Tuğra. Tuğra.
Başka yok.
Tuğsem tokaları tak tokaları.
Ama tutamadım.
Mavi sandalyeni getir çık.
O ne?
<laughs>
Ya toka mı takacaksınız?
Geçmez boya. Geçmez boya. Geçmez, geçmez boya. Burnunu denelim.
Haya nerelerimi çizdiriyorsun? Gıdıklanıyorum. Nerelerimi çizdiriyorsun? Gıdıklanıyorum.
Vay.
Pastel boyanı getir Tuğra, pastel boyanı.
Birkaç dakika yaptıktan sonra Ebru sanatımız bitiyor.
Aa, şu streç filmi de bence rengarenk boyayabiliriz.
Ben bundan çıkacağım biliyorsun değil mi?
Çık.
Burada kalmayacağım ben.
Tuğsem şeyi getir, sandalyeni getir öyle çık.
Ya
Yap oğlum, yapabildiğin kadar yap. Yapabildiğin kadar. Bir daha çünkü eline düşmeyeceğim ben senin. Anladın mı?
Boya annem boya.
Nasıl ya?
Boya, boyayabildiğin kadar boya babacığım. Tamam mı? Boyayabildiğin kadar boya.
Bence de tutayım.
Ben elbet bundan çıkacağım. Ben elbet. Bak oğlum bak. Kör mü edeceğim beni?
Gözü olmaz.
Babacığım, baba kör bir baban olsun istiyorsan yap babacığım. Tamam mı? Böyle bundan sonra.
Bana bak sana özel Fenerbahçe rengi seçtim.
Allah razı olsun ya. Sağ ol, teşekkür ederim.
Tuğsem sen ne yapıyorsun anneciğim?
Oğlum gıdıklanıyorum, gıdıklanıyorum.
Toka takıyorsun. Tak bakayım tokayı bir göreyim.
Tutamıyorum.
Takamıyorsun. Tokayı takamıyor.
Arkadaşlar tıraş köpüğünden vaz mı geçseydik?
Kızım.
Yardımcı olayım sana. Ver anneciğim.
Kızım.
Ver.
Orada saçın mı var ki takacaksın kızım?
Bak gel. Bu, bunu mu, bu tokayı mı takmak istedin?
Evet.
Bir tanesini taktık. Aa, kediliymiş bu. Bu da kirazlıymış. Başka var mı anneciğim?
Kızımı da, kızımı da alet ettiler.
Aa. Hadi hadi büyük bir tane getir de onu ön tarafa takalım Tuğsem. Evet, tokaların çok güzel oldu.
Bence yetmez mi? Toka moka. Tamam güldük eğlendik bitti tamam yeter.
Aa babacığım.
Tuğra'ya soralım.
Yetmez mi?
Tuğra'nın Tuğra.
Babacığım seni mi yıkayalım?
Aa, bak bunu ben söylemedim. Gerçekten bunu ben söylemedim.
Seni mi yıkayalım?
Yapayım yapmayayım yoruma yazayım.
Yıka babacığım. Yıka babacığım. Yıka, ne istiyorsan yap.
Hadi yıkayayım.
Ne istiyorsan yap babacığım. Ne istiyorsan yap. Ben buradan çıkacağım. Ne istiyorsan yap babacığım. Buradan çıktıktan sonra ha sen asla bu video, bunun farkındayım.
Anne babam.
Ama ben de sana cevabımı, ben de sana cevabımı elbet bir videoyla veririm babacığım.
Size atarım.
Merak etme.
Aynen. Arkadaşlar sürahiyi getiriyorum.
Hortum çek babacığım. Hortum çek oğlum.
Bekle tuvalete getireceğim.
Tuğsem terlik giy, kayıp düşersin. Getir onu mu takalım? Hadi gel. Gel çık. Çık sen tak hadi onu da gel.
Kızım bana ne yaptılar bak.
Dedim.
Gördüm ama sen de yapıyorsun.
Manda yuva yapmışsın
Yakıştı mı Neslihan? Güzel oldu mu?
sana.
Bilmem kızına sor. Kızın taktı.
Ge gelmiyor ki o ya.
Oğlum bak canım acıyor canım.
Tuğra o boyamıyor. Diğerleri boyuyor. Diğer pastel boyalarını boyuyor Tuğra.
Yaklaş.
Aklıma küçük bir fikir daha geldi.
Ben bunun hesabını sormazsam bana da sefa demesinler.
<laughs> Hala toka getiriyor Tuğra.
Tuğra gel.
O zaman bana da Tuğra desinler.
Tuğra gel. Gel. Gel gel yanıma gel.
Belki bana sürtün desin.
Bak. Hepinize söylüyorum. Sana da, Tuğsem'e de, annene de.
Ay.
Şu durumumdan olabildiğince keyif alın.
Alıyorum.
Ben sizin yerinizde olsam var ya, abo saatlerce çıkarmam beni buradan. Neden biliyor musun? Çünkü bir daha bu duruma düşmeyeceğim.
Getireceğim.
Bence bugün hiç çözmeyelim Tuğra.
Siz bilirsiniz. Elbet bu biraz da... Kaç kat sardınız da gözüm yanıyor.
Yüz kat videosunda selamımız olsun. <laughs> Babacım yüz kat söyledi. Adam çok.
Gel gel.
Ben söyleyeyim.
Gel babacığım öpeceğim bir tane gel. Tamam.
Hayır yok.
Şöyle bir fotoğraf verelim. Kapak fotoğrafı yapacağım ben onu gel. Gel lan.
Hayır gelmeyeceğim.
<laughs>
Senin tuzağın başa gitti.
Dur bir dakika.
Bir şey diyeyim mi? Yemin ederim gözüm yanıyor. Bak çok kötü gözüm yanıyor şu anda. Su dökmeden önce olsaydı iyiydi de su döktükten sonra.
Babam dövdük.
Aslı. Aklıma bir şey geldi aslında. Ama makine.
Oldu. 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 Bir de abiye getir giydir tam olsun.
Arkadaşlar, arkadaşlar, ayağım
Kızım gözümü siler misin? Bunlar benim gözümü siliyor.
Tuğra bugün
titriyor.
Gözüm yanıyor.
bugün açmayalım bunu.
Gözüm yanıyor.
Baba dur, hayır.
Yalnız Tuğsem sandalyeye çıkıp
Bir şey değil mi? Bakın vallahi şaka falan hepsi geçti. Yemin ediyorum gözüm yanıyor şu anda. Bir gözümü silin bari ya.
Peç- Tuğra peçete getir.
Oğlum vallahi bir gözümü silin bari ya. Gözümü açamıyorum ya.
Go, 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 go.
Bunu da mı takalım? Bunu da takacakmışız.
Kızım yeter yeter babacığım yeter.
Arkadaşlar, gece olmuş olabilir ama baba yarın sabaha kadar böyle çözmeyeceğiz. Yar, ya, yarın, yarın çarşıda babamı dolaştıracağız.
Oğlum şu yüzümü sil ondan sonra konuş. Gözüm yanıyor.
Bu kılıkla.
Tuğra babam beş kilo verir bu gece böyle kalırsa.
Oğlum gözümü sil gözümü ya. Ya sen siler. Vallahi yanıyor gözüm ya. Niye inanmıyorsunuz siz bana? Sol gözüm. Sol sol sol.
Sağ sol.
Sana göre değil bana göre sol.
Ve uzaklaşayım.
Ben bunun hesabını soracağım.
Babacığım, rahat mısın? Yastık koyalım mı arkana? Duy, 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 duy. Aa, istersen titreşimli yapalım.
Artık tokaları...
Oğlum vur vur. Vurdukça toka düşüyor. Vur vur vur.
Davul çalalım.
Tuğsem artık babanı çö-
Tamam bir şey değil mi?
Davul.
babanı çözelim mi artık?
Bir şey değil. Aa, yani bitti artık hakikaten. Güldük eğlendik tamam.
Kendini merak ediyor musun?
Ha?
Kendini merak ediyor musun?
Evet.
<laughs> Tuğra çözelim mi?
Yeter artık. Hadi Tuğra. Hadi oğlum.
Bence yetmez.
Tuğra.
Davulcu zurnayı çalan dermiş biliyor musun? Yetmez, daha var çalalım.
Tuğra hadi. Hadi. Tamam hadi kapat kamerayı da bitsin artık.
Bundan çok zevk aldım. Hadi hadi affettim seni.
Affettin.
Affettim. A- anne, anneciğim tamam yapma.
Neslihan yetmez lan.
Öpeyim de onu ben de.
Neyden hapşırıyorum biliyor musun? Burnuma gelen tıraş köpükleri hapşırtıyor beni.
Çok yaşa.
Hadi tamam affet.
Tuğra ver bakayım. Kale oradayken bu ayaklarla top atmaya çalışsın baban. Hadi.
Bakalım. Atabilir misin? Atar mısın? E hadi yıldız oyuncu değil misin de?
Kaldıralım mı? Ayağı kaldıralım mı?
Ben
Ha?
<laughs> Su döktün.
Ha?
Bir dakika dur, baban halı sahada neydi? Defans mıydı?
hadi daha fazla var. Bak müdürüm müdür.
Attı attı Tuğra. Tuğra attı.
Bak gidiyor kalıyor. Aa bir dakika.
Yavaşladı. Bak.
Vallahi gol, gol oldu.
Vallahi lan.
Olmadı.
Hayır. Bu çizgiye geçmesi gerek.
<laughs> Olmadı oğlum, olmadı. Bir daha, bir daha denesin. Hadi bir daha, bir daha şans verelim. Oğlum ayağını oraya koy.
He, elime at oğlum, tutayım ben ondan sonra atarım. Elim kolum bağlı.
Hadi kafa gol atmaya çalış. Hadi kafa gol.
Gol oraya gol.
Dört numara gidiyor. Hayır dört numara.
Gol sonuçta.
Hayır dört numara.
Tuğ sen terlik giy.
Siz benim bu şekilde videomu çektiniz. Ah, ah.
Bence bunu yere atalım.
Tuğra yere düşerse hiç kalkamaz. <laughs>
Yeter tamam. Hakikaten ya.
İşte onu seviyorum.
Tamam babacım, tamam babacım, babacım.
Ha, tamam tamam. Hadi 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 bitir işi.
Babacım bak tamam, hadi tamam.
Ha, tamam bitir işi. Bitir işi.
Bitiş neresi bitiş?
Burası.
Tamam hadi çöz artık. Çöz, çöz artık çöz. Tuğra bak düşeceğim. Tuğra, Tuğra düşeceğim. Tuğra düşeceğim.
Ne geliyor?
Düşeceğim. Tamam çöz artık. Bak eli, elim kolum terlemeye başladı vallahi.
Yapalım.
Lan yapan bunu ne, ne, ne kadar sağlam yapmış arkadaş ya.
Yüz gol.
Hayır, malzemeyi yapandan çok kaliteliymiş arkadaşlar streç, streç filmleri.
Yüz.
Babacım artık çözer misin beni? Terlemeye bak. Sıkıntıya gel gelemem ben biliyorsun lütfen.
Tamam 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 hadi boynuna şuradan çözeyim. Bayıltma challenge.
Yapma.
Bayıltma challenge.
Yapma. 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 Yapma düşerim.
Bayıltma challenge.
Tuğra aşağıdan çözmen lazım.
Bu arada babam peçete yaptı. Bir sürü yeri.
Tuğra bence açmakla hiç iyi etmiyorsun ha.
Kapatalım kapatalım.
Yok yok hayır saçmalama.
Geliyor bakalım.
Aç. Aç.
<laughs>
Yaklaş.
Açsam var mı sanma?
Tuğra.
Açar mısın artık babacığım?
Açayım açmayayım.
Açar mısın? Aç.
Aklıma küçük bir fikir geldi.
Tuğracığım.
Aç.
Sana bence kötü bir planı var babanın şu anda.
Aç. Aç. Aç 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 hemen aç.
Götür ya
Hemen aç. Aç aç. Tuğra. Bak güldük eğlendik tamam açın artık şunu.
E bak.
Hakikaten açın ya tamam.
Yanlış yapıyorsun.
Ya nereden atılıyor bu?
Ha?
Çek, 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 çek.
Ya gerçekten anne bunu kaç saat yaptık biz?
Sarmak daha kolaydı sanırım.
Çek, buradan, buradan, buradan yapışır yoksa buradan. Çek, çek, çek.
Nasıl ya?
Evet, çek, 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 çek. Çek, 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 çek.
Yalnız Tuğsem'in izleme şeklini Tuğsem
Çek, çek, çek. Çek, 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 çek.
Arkadaşlar bu bir filmdir uyarısı.
Çek. Siz, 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 siz bana, siz bana, siz bana pusu. Siz bana pusu ha? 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 Bana pusu ha? Tipe bak.
saçlara bak. Ya niye kızımı ağlattın babası ya? Tuğsem neden ağlıyorsun?
Beni sardıklarında ağlamadın kızım. Arkadaşlar bu intikam değil. Ben intikamımı çok farklı alacağım. Bunu göreceksiniz. Bu sadece şu anda Tuğra bana yaptı, ben Tuğra'ya yaptım karşılıklı.
Ben hadi kalp için, ben hadi kalp içinde kalp yapalım.
Tamam, kalp işinde yap, kalp yapalım. Hala kafamda.
Arkadaşlar bunu boş boşa hazırlamıyordum.
Şu tıraş makinesini alayım. <laughs>
Oho, kar yağıyor. Kar yağıyor. <laughs>
Ay, ne? Ay, ay,
Arkadaşlar like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.